Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere tüm hatlara 6 GB ücretsiz internet nasıl alırsınız onu göstereceğim. Arkadaşlar aslında 6 GB diyorum ama Türkcell için 6 GB, geri kalan tüm operatörler için 3 GB internet. Şimdi arkadaşlar öncesinde şöyle bir söyleyeyim size neden bu internet ücretsiz bir şekilde alabiliyoruz. Biliyorsunuz ki hani okullar 2 hafta koronavirüs tatiline gitti koronavirüsünden dolayı. Bu şeyde de hani Milli Eğitim Bakanımız ve operatörler anlaşma yaptı. Türkcell 6 GB, geri kalan tüm operatörler 3 GB internet veriyor. Ücretsiz bir şekilde EBA için. EBA için yani nasıl internetinizi alırsınız onu göstereceğim. Dediğim gibi Türkcell için 6 GB, geri kalan tüm operatörler için ise 3 GB internet. Şimdi isterseniz ya ben vereceğim tabii, siz şey yapmak isterseniz. Turkcell'liyseniz EBA'yı diyorum. Pardon, BIP'i indirmenizi tavsiye ederim. Size videonun açıklamasına şöyle kısa bir link vereceğim. Oraya basarak BIP'i indirebilirsiniz siz de Turkcell'liyseniz, ama geri kalan operatörler indirirse bir işe yaramayacaktır. Çünkü Turkcell'ler için geçerli. Videoya geçmeden önce videomu bana destek olmak için kanalıma abone olabilir ve videoya like atabilirsiniz. Attığım videolardan da anında haberdar olmak için şuradaki zili açabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar videoya geçelim hemen. Şimdi Turkcell'liyseniz vereceğim linkten veya sizde BIP varsa BIP'i indirip BIP'e girin arkadaşlar. Ve buradan keşfet kısmına gelin. Keşfet kısmında şuradan görsellerden bulun. BIP'ten MEB EBA platformuna geçerli 6 GB internet. Biliyorsunuz ki internet, hani bu internet bize online eğitim için veriliyor. Hani internetten eğitim almamız için veriliyor. Onun için sadece EBA'da kullanılıyor diye biliyorum. Belki kullanılıyordur başka şeylerde ama ben EBA'da tek kullanılıyor diye biliyorum. Şimdi Turkcell'liyseniz buna basıp alabilirsiniz bu şekilde. Ama diyelim ki diğer operatörlerdesiniz. İşte ne olsun, Türk Telekom, Vodafone bu gibi operatörler için de şöyle yapabilirsiniz. Ben size tüm operatörlerde bunu yapabilirsiniz. Ama ayrıyeten Turkcell'de BIP'e girip alabilirsiniz. Şimdi tüm operatörler için gösteriyorum. Mesajlar kısmına geliyoruz. Buradan şuraya basıyoruz. Alıcı kısmına 55 55 yazıyoruz. Mesaj kısmına arkadaşlar EBA yazıyoruz. Mesajın gitmesini bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, bunu yazdık ama mesajı göndermedi. Niye diyecek olursanız ben şimdi Turkcell'liyim. Turkcell'li olduğum için az önce EBA'dan size göstermek için yaptım ve olmadı. Ama dediğim gibi siz Türk Telekom'luysanız 55 55 yazıp gönderebilirsiniz ve diğer operatörler için. Vodafone'da galiba otomatikte tanımlanıyor. Yanımda uygulamasından da yapabilirsiniz Vodafone'un. Ama diğer tüm operatörler için bunu da yapabilirsiniz. Ayrıca Turkcell için de bunu yapabilirsiniz. 55 55'e EBA yazıp. Ama dediğim gibi az önce biz BIP'ten yaptığımız için şöyle göstereyim. Şimdi burada gördüğünüz EBA 3 GB paketine katılım talebini aldık diye. 3 GB diyor ama 3 3 gönderiyor. Yani toplamda 6 GB oluyor. Arkadaşlar video bu kadar. Dediğim gibi EBA'nın linki açıklama kısmında var. İlk başta söylemem gereken şeyi sonda söylüyorum. Videoyu eğer büyük ekran yaparsanız daha iyi izleyebilirsiniz. Video bu kadardı. Görüşmek üzere.